Haftalık burç yorumlarımız. on dört Aralık yirmi Aralık arası özellikle burçlarımızda ne bekliyor diyoruz ama ikizlerle devam ediyoruz. Evet ikizler, e, öncelikle kendi içinizde karmaşık bir düzeniniz var sizin. Kendi düzeninizden çok fazla ödün vermiyorsunuz. E, akıllısınız, fazla zekisiniz, aktifsiniz ama karışık bir beyniniz var. E, sürekli böyle organizasyonlar, kendi içinizde dolanmalar, gitmeler, gelmeler. Bu sizi birazcık yoruyor. Çevrenizde sizi izleyenleri de yoruyor aslında ama yapacak bir şey yok. Bu sizsiniz. Böyle olmaktan da hoşlanıyorsunuz sevgili ikizler. E, peki bu güneş tutulması biliyorsunuz on dört Aralık'ta bir güneş tutulması gerçekleşecek. Sizin zıt burcunuz olan Yay burcunda. otuz Kasım'da sizde bir ay tutulması olmuştu. Ay tutulmalar, tutulmalar hayatımızda gitmesi gereken insanlara güle güle dememizi sağlar. Bitmesi gereken olaylara son noktayı koymamızı ister. Bazı konularda ilişkiler tükenmişse o tükenmiş olan ilişkileri de bitirmek ister. Velhasıl her şey çok farklı bir şekilde çalışmaya başlar tutulmalarda ve sizin şimdiye kadar aklınıza dahi gelmeyecek olaylar sonuç getirir. Şimdi sebep sonuç ilişkisinde son noktayı koyarak tutulma bizi yeni bir hayatın kapılarını açar. Evet, şimdi güneş tutulması güçlü bir tutulma. Özellikle sevgili e, ikizler, sizin yedinci evinizde ilişkileriniz yön değiştiriyor. Hem de öyle bir yön değiştiriyor ki siz bunun nasıl olduğunu anlayamayacaksınız. Hani böyle çok sarıldığınız, çok yapıştığınız ilişkiler var ya, ya da çok beklentiler içinde olduğunuz kişiler, onlarla olan tavırlarınız, iş ilişkileriniz, aşklar, duygusallıklar, evlilikler, bütün bunlar sizin için kafanızda bir kaos yaratıyor. Peki bu kaos size ne kazandırıyor? Ee, karışık olan şey, düş-, düşüncelerinizi belli bir sistemde toplamanıza yarayacak. Evet, siz yıllarca çok fazla bilgi sahibi oldunuz. O dolaştınız, gezdiniz, her şeyi tanıdınız, gördünüz. Peki bu kadar bilgi sahibi olmanın size artısı neydi, faydası neydi? E, bütün bu donanımları artık hayata geçirmenin zamanı geldi. Bilgeliğinizi kutlayabilirsiniz. Artık biraz daha olgunlaştınız. Çünkü Yay burcu, güneş tutulması sizin yedinci evinizde, ilişkilere daha farklı bakmaya başladınız. Bir yere ait olma, o bir kişiyle ya da bir işe ait olma ve sahip olmayı da öğrenmiş olacaksınız bu tutulmayla. Çünkü E, siz e, tutunamıyor, yuvarlanan taş yosun tutmaz misali sürekli koşturmaca içindesiniz. Bu koşturmalar size belki de çok şey öğretti hayatta ama artık bir yerde bir yere empoze olup oralarda o işte yoğunlaşmanın zamanı geldi. Özellikle yirmi dokuz yaşına aşmış olan sevgili ikizler e, birçok şeyin başarısını kendi içlerinde Kutlayabilirler. Güzel bir kutlama olacak bu. Tutulma ile yeni iş imzaları, aşklar, belki de bir ayrılık, belki de bir bitiş ama bir şeylerin kopması gerekiyor. Yerine en iyi şekilde dolması için. Evet sevgili ikizler, ilişkilerinizi bir gözden geçirin bakalım. Neleri hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz? Size verilen sözler ne, ne kadar tutuldu? Siz kimlere hangi e, sözleri yerine getirebildiniz? Kim, kim siz kimlerle hangi başarıları kutladınız ya da kayıplarınız oldu? Bunların bir bilançosunu yapın bakalım sevgili ikizler. Özellikle yeni dönem için yeni kapılar açılacak size. Pazartesi ve Salı Ay Yay burcunda Güneş'le birlikte çok büyük kişisel ve duygusal çatışmalar içinde olacaksınız. Biraz kafanız karışık olacak. Çarşamba ve Perşembe Ay Oğlak burcuna geçiyor. Para durumları, maddi konular çok önemli ama depresyonik durumlara da çok müsaitsiniz. Size söylenen şeyleri kafanıza çok takacaksınız. Özellikle çarşamba, perşembe dikkatli olun. Çünkü artık Jüpiter ve Satürn'ün son haftası, yirmi birden sonra ayın Kova'ya geçiyor. Artık son cümbüşler, son kutlamalar ve son sözleşmeler. Belki dünya, bir daha dünyaya gelişte, belki de yüz sene sonra bir araya gelecek böyle bir yetmiş seksen yıl sonra. O yüzden son cümbüş diyelim, tarihsel bir an. Özellikle bu haftanın tadını sevgili ikizler çıkarın. Cuma ve cumartesi günü Ay Kova'ya bir karşılama oluyor. yirmi birindeki karşılaşmada sizin için hani misafirliğe kabul etme gibi ve bu da tabii ki sizin için çok güzel. Aşk ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz, yabancı ülkeler, yer değiştirme konumları gündeme gelecek. Hafta sonuna doğru çok duygusal olacaksınız. Her şeye ağlayabilirsiniz. Dikkatli olun diyoruz ve sevgili ikizlerimiz, sizi seviyoruz.